Hepinize merhabalar arkadaşlar. 2023 yılı Jandarma Sözleşmeli Uzman Erbaş sonuçları açıklandı. Kimlerin mülakata gideceği belli oldu. Şimdi size bunlarla alakalı detaylı bilgilendirme ve götüreceğiniz belgeler ile uygulanacak sınavlar hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Sonuna kadar izlerseniz bu konularda zaten gerekli bilgileri almış olursunuz. Halen sorunuz varsa da yorum kısmına sorarsanız bilgimiz dahilinde yardımcı olalım. Şimdi gelelim duyurunun detaylarına. Başvurusu kabul edilenler 5 Ekim 2022 saat 9'dan 16 Ekim 2022 saat 23.59'a kadar Halk Bankası şubelerinden, ATM'lerinden ve Halkbank internet bankacılığından 75 TL yatıracaklar arkadaşlar. Bunlardan herhangi birinden yatırabilirsiniz. Mobil uygulama kabul olmuyor arkadaşlar. Yani mobil uygulama üzerinden yapamıyorsunuz. O yüzden boşuna uğraşmayın. Şu dediğim yerlerden 75 TL adınıza yatırın arkadaşlar. Sınava giderken mutlaka ödeme dekontu yanınızda olacak. Bu çok önemli. O dekontu mutlaka almayı unutmayın. Para yatırdıktan sonra mülakat tarihleri için duyuruyu bekleyeceksin. Yani paranı yatıracağım ve bekleyeceksin. Sana diyecekler ki şu tarihte gel, mülakat testlerine gir. Birazdan o testlerin ne olduğundan da bahsedeceğim. Sınavlar Kasım-Aralık 2022 tarihlerinde Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Beytepe, Çankaya, Ankara'da yapılacak arkadaşlar. Şimdi götürülecek belgeler neler? Bunlarla ilgili detaylı bir video hazırladık. Bunu sonuna kadar dinlerseniz eksik belge götürmezsiniz. Adaylar seçme sınavlarına giderken bir adet yarım kapaklı karton, birazdan fotoğrafını göstereceğim. Plastik dosya götürülmeyecek kesinlikle. Yarım kapaklı karton dosyanın içine takılı olarak aşağıdaki belgeleri sırasına göre dizmek suretiyle ve dosyanın ön yüzüne kurşun kalem ile, bakın kurşun kalem ile TC kimlik numarası, adı ve soyadı yazılmış olarak götürülecektir. Yarım kapaklı karton dosya şu oluyor arkadaşlar, tamam mı? Böyle bir dosya gidip zaten herhangi bir kırtasiyeden alabilirsiniz. Kurşun kalemle TC adı soyadı yazacaksınız arkadaşlar. TC kimlik adı soyadı yazacaksınız ve o dosyayı götüreceksiniz. O dosyayı da şu şimdi sayacağım belgeleri sırasıyla koyarak götüreceksiniz. Şimdi öncelikle en üstte ön başvuru belgesi. Bunu nereden alacaksınız? İnternetten bu jandarma.gov.tr'de yapılan ön başvuruya ait aday bilgi formunun bilgisayar çıktısını alacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Bu sonucu öğrendiğiniz sayfa var ya, onun çıktısını alacaksınız. Nüfus cüzdanı aslı, bunu aslını götüreceksiniz. Yeni çipli olanlardan.
Ondan sonra nitelik belgesini, bunu sadece şu anda halen silah altında bulunan adaylar için tablo 6'da belirtilen esaslara göre tanzim edilmiş nitelik belgesi. Şimdi tablo 6 ne? Şu arkadaşlar. Bakın buna göre şu anda eğer askerdeyseniz bunu alıp götüreceksiniz arkadaşlar. Komutanlarınıza dolduracaksınız. Komutanlarınız size bunu zaten biliyorlardır, hazırlarlar, verirler. Fakat kesinlikle zarfın içinde olacak, mühürlü olacak, imzalı olacak. Kesinlikle ve kesinlikle siz açmayın. Denklik belgesi. Bunu da sadece denklik alanlar varsa onlar götürecek tabii ki de. Lise öğrenimlerini yurt dışında bitirenler için Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından onaylanmış denklik belgesinin aslı ve sureti. Lisans ve ön lisans için YÖK onaylı denklik belgesinin aslı ve sureti. Öğrenim durum belgesi yani diploma, bunu e-devlet çıktısı ya da onaylı suretini götürebilirsiniz, sorun yok. Askerlik hizmetini bitirenler için terhis belgesi, aslı veya e-devlet çıktısı olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Adaylar barfix, mekik, uzun atlama ve 400 metre spor testine katılacaklarından herhangi bir sağlık kuruluşundan alacakları tek hekim imzalı spor yapmasında sakınca yoktur. İbareli rapor. Son bir hafta içinde alınmış olması önemli arkadaşlar. Gideceksiniz herhangi bir aile hekiminden şu raporu alacaksınız. Çoğu biliyordur arkadaşlar. Çoğu aile hekimi de bu konuda sıkıntı yaratmıyor ve veriyor. Eğer baktığınız zorluyor zaten onlar sizi yönlendirir. Şuraya gideceksin, şu bölüme muayene olacaksın vesaire diye söyler ama çoğu kişi aile hekiminde bu işi halledebiliyor. Bunun son bir hafta içinde alınması, son bir haftadan kastım şu arkadaşlar. Mesela mülakat tarihiniz belli olacak ya, o tarihten bir hafta öncesine kadar almış olun. Yani mülakata gitmeden bir hafta önce maksimum alın. Daha geç almış olmayın. Yani nasıl diyeyim, 2-3 hafta önce almış olmayın ki gittiğinizde çok geç bir rapor bu. Aslında son bir hafta içerisinde almış olman gerekiyordu vesaire diye olumsuz durumlarla karşılaşmayın. Son bir hafta içinde alın ve gidin arkadaşlar. Bu tek durum bilir. Tek hekim sağlık raporu da şöyle bir şey arkadaşlar. Sağlık ocağından şunu alacaksınız yani. Fiziki yeterlik sınavları esnasında yaşanabilecek sağlık problemleri ile ilgili sorumluluk adaya aittir. Adaylar tablo 9'daki muvaffakat yazısı örneğin imzalayacak ve sınava gelirken getireceklerdir. Bu muvaffakat yazısı şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın tablo 9'da şöyle bir şey. Bunu zaten bir tane çıktısını alacaksınız ve şu alt tarafını imzalayacaksınız. Basit bir şey. Sözleşmeli erbaş erlerden en az 3 yıl görev yapmış, mütakip sözleşme süresi içerisinde ve 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle 29 yaşını bitirmemiş olanlardan sözleşme başlangıç ve bitiş tarihini ve sınava çağrıldığı gün hala görevde olduğunu gösteren onaylı belgenin aslı ve fotokopisi, bu belge personel temin sistemine de başvuru esnasında mutlaka yüklenecek arkadaşlar. Şunu götürecekler.
Askerlik hizmetini yapmayanlar için örneği tablo 10'da bulunan muvaffakat yazısı örneğini imzalı olacak ve belge incelemesindeki görevli personele teslim edilecektir. Tamam mı? Bu muvaffakat yazısı nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Bakın burada zaten altında yazıyor askerliğini yapmamış adaylar için diye. Bundan bir tane çıktı alıp yine imzalayacaksınız. Sürücü belgesi, spor dalında sertifika, yabancı dil sertifikası ve benzeri belgelere sahip olan adaylar ve benzeri dediği için elinizde sizin yeteneklerinizi gösteren ne belge varsa mutlaka götürün. Ayrıca bu belgeleri de sınava gelirken yanlarında getireceklerdir. Tercih yapılan branşla ilgili istenen tüm belgelerin aslı ve ilgili kurum veya noter onaylı fotokopisi getirilecektir. Eksik hatalı belge getirenlerin adaylıkları sonlandırılacaktır. E-Devlet uygulamasından alınan kare kodlu SGK yani Sosyal Güvenlik Kurumu hizmet döküm belgesi. Bu da çok önemli. Bunu da en son koyacaksınız ve evraklarınız bitti. Şimdi gelelim uygulanacak sınavlara. Sınavlar 4 aşamada icra edilecek. Her bir aşamada başarılı olan adaylar bir sonraki aşamaya geçebilecek. Şimdi 4 aşama ne? 1. Ön sağlık muayenesi. 2. Fiziki yeterlilik sınavı FYS yani spor testi. Uygulama sınavı. 4 de mülakat. Şimdi gelelim ön sağlıkta nelere bakılacak? Uzman erbaş adaylarının en az 167 santim boyunda ve tablo 7'deki Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğinde belirtilen ağırlık sınırları arasında olup olmadığı ile adayların genel fiziki kusurlarının olup olmadığı uygulanacak. İşte sınavda bu tablo 7 dediği şu oluyor arkadaşlar. Şuna göre yani sizin boy kilo ölçümünüz yapılacak kısacası arkadaşlar, tamam mı? Eğer bu değerlerin içinde değilseniz eleneceksiniz. Ön sağlık muayenesinde başka neye bakıyorlar? Düz taban, kundura veya güvercin göğüs, omurgasında şekil bozukluğu, renk körlüğü, şaşılık olup olmadığına bakılacak. Vücut yapısının düzgün, her bakımdan sağlam ve fiziki görünüşünün kusursuz olup olmadığı. Vücudun herhangi bir yerinde dikkat çekici ve göz estetiğini bozan cilt hastalığı veya bozukluğu, yara, yanık veya ameliyat izi ve leke bulunup bulunmadığına bakılır. Ön sağlık muayenesinde başarılı olan adaylar fiziki yeterlilik yetenek sınavına alınır. Lise ve dengi okul, ön lisans ve lisans mezunları için KPSS notu istenir. Zaten bunu başvuru esnasında zaten biliyordunuz. İlköğretim ve dengi okul mezunları için KPSS istenmiyor. Fiziki yeterlilik ve mülakat sınavları için tam not 50 puandır. Bu fiziki yeterlilik testinin fiziki yeterlilik testi bu 50 puanın 35 puanını oluşturuyor. Mülakat ise 15 puanını oluşturuyor arkadaşlar. Bu 35 puanın da fiziki yeterlilik testindeki 15 puanını da 400 metre koşudan alabiliyorsunuz. Uzun atlamadan 5, mekikten 5, barfix'ten 10. Bunlar maksimum puanlardır, tamam mı? Mülakatta ise zaten 15 puan üzerinden değerlendiriliyorsunuz. Mülakat sınavından 10 ve üzerinde puan alan adaylar başarılı olarak değerlendiriliyor. Şimdi fiziki yeterlilik ve mülakat sınavlarının not toplamının en az 30 puan olması gerekiyor. Yani 50 üzerinden en az 30 almanız gerekiyor. 29 ve daha az puan alan adaylar başarı sıralamasına alınmazlar.
Adaylara uygulanacak fiziki yeterlilik sınavında konuları ve baraj değerleri tablo 11'de belirtilmiştir. Belirtilen FYS barajını geçen adaylar mülakat sınavına katılmaya hak kazanacaktır. Arkadaşlar FYS nasıl bir şey? İşte sınırları şunlar arkadaşlar. Bu tablonun detayına bakarsanız minimum kaç çekmeniz gerektiğini orada görebilirsiniz ve kaç çekerseniz kaç puan alırsınız bunu da yine burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Adaylar yanlarında eşofman, şort ve spor ayakkabısı getirecekler. Fiziki yeterlilik sınavına katılacak adaylar herhangi bir sağlık kuruluşundan alacakları en az bir hekim imzalı adayın spor yapılmasında sakınca yoktur ibareleri rapor getirecektir. Bunu zaten söylemiştik. Fiziki yeterlilik sınavına yapılacağı günde sağlık durumu itibariyle testlere katılamayacak durumda devlet hastanelerinden alınan en az 3 hekim imzalı raporla olan adaylar dilekçe ve raporları ile önceden müracaat etmeleri durumunda sınav takvimi içerisindeki başka bir günde sınava alınıp alınmayacakları hususu değerlendirilecektir. Mesleki nitelikli yani lojistik alt branşında başvuran ilköğretim, ortaokul, ortaöğretim, lise, ön lisans ve lisans mezunu adayların değerlendirilmesi 50 puan üzerinden olacak şekilde bir uygulama sınavı yapılır. Uygulama sınavı gerektiren branşlara müracaat eden adaylar hangi branşa müracaat etmişse o branşta uygulama sınavına tabi tutulacaktır. Başarı sıralaması yapılırken uygulama sınav notu kullanılır. Adayın başarılı olabilmesi için uygulama sınavından 25 puan ve üzerinde puan alınması zorunludur. Uygulama sınavından 25 puandan daha düşük puan alan adaylar seçme sınavlarına alınmazlar. Ön sağlık muayenesi, FYS ve uygulama sınavında başarılı olan adaylar mülakat sınavına alınacak. Yani bunlarda başarılı değilseniz diğerlerinden mülakata zaten girmeyeceksiniz. Mülakatta adayın konuşma yeteneği, ses tonu, heyecan durumu, çok yönlü düşünme, davranışlarındaki denge, kendine güven gibi hususlar gözlenerek elde edilen bilgiler mülakat komisyonunca değerlendirilecektir. Sınav mülakat komisyonu ile aday arasında yüz yüze sözlü iletişim şeklinde soru cevap yöntemi uygulanarak gerçekleştirilir. Mülakat sınavı 15 puan üzerinden değerlendirilir. Mülakat sınavından 10 ve üzeri puan alan adaylar başarılı olarak değerlendirilir. Uygulama sınavı yapılmayacak olan jandarma, sıhhiye, MEPS, havacılık, at bakıcılığı ve bot serdümeni branşlarına yönelik başvuru yapacak lisans, ön lisans ve orta öğretim yani lise mezunu adayların değerlendirilmesinde KPSS puanının %50'si, fiziki yeterlilik ve mülakat notu toplamı ile belirlenen başarı notuna göre yapılacak. Uygulama sınavı yapılacak olan mesleki nitelikli yani lojistik alt branşlı ve bando adayların değerlendirilmesi ise uygulama sınavı notu, FYT mülakat notu toplamı ile belirlenen başarı notuna göre yapılacak. Adayların başvuru esnasında başvuru sistemine giriş yaptıkları KPSS notları seçme sınavına çağrılma sırasında kullanılacak olup başarı sıralamasının yapılmasında kullanılmayacaktır. Bunu anladık mı arkadaşlar? Bunu anlamamız önemli.
KPSS notu nerede kullanılıyor, nerede kullanılmıyor? Bunu eğer anlamadıysanız yorum kısmından sorabilirsiniz. Başarı notu 55 ve daha yukarı olan adaylar başarılı sayılır ve yüksek puan alandan başlamak üzere kontenjan içine girenler tespit edilir. Sınavlar sonucunda başarılı not doğrultusunda asıl, yedek ve kontenjana giremeyenler olmak üzere ayrı ayrı sınav sonuç listeleri düzenlenir. Arkadaşlar bu hesaplar bizim hesaplarımız. Askeribilgiler.net, askeribirlikler.com, Telegram'da askeri personel yazarsanız bizim bütün gruplarımızı bulabilirsiniz. Instagram'da da uzman çavuş alımları hesabımızı takip edebilirsiniz. Dediğim gibi anlamadığınız bir şey varsa bunu da yorumda sorarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.